Artık helyum işinde son nokta. <laughs> Helyumu getir götürle uğraşmıyorum. Mesleği ilerlettim, helyumcu bir arkadaş aldım. İsim neydi? Hazan. Hazel. Hazel'cim. Ee, kimden başlamak istersiniz? Kenan Bey'den başlamak istersiniz. Kenan Bey sor bakalım. Kalın mı, ince mi diye. Kenan Bey bu akşam kalın mı istersiniz, ince mi? Helyum da bu O öyle. <laughs> o, soru öyle mi sorulur Allah? Kim çalıştırdı bunu? Kim çalıştırdı bunu? Yani. Ben hemen evet, güzel Bey, kızı. Kenan Bey yani. Seviyesiz bir cevap vereyim mi yani? Ay. Hayır hayır. <gülüyor> <gülüyor> hayır. Yani. hayır Hazelciğim. Efendim. Televizyon ilk defa mı çıkıyorsun? Hayır. Evet, daha, daha çıkıyor musun? Ee, Bu yürü, soruyla kader günün <laughs> oldu da onun için söylemek istiyorum. E.